Survivor iki bin yirmi üç haftanın üçüncü ve son dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Adeta derbi tadında geçecek bir oyun diye düşünüyorum. Bir birlik eşitlik var dokunulmazlıklarda. Galibiyet sayısındaki eşitlik bugün bozulacak ve acaba hangi takım kaybederek bu hafta fazla aday çıkartacak? Stratejik anlamda tamamıyla son noktayı koyacağınız bir oyun ve çok önemli bir karşılaşma. Potansiyel elenme adaylarımızı tekrar hatırlayalım. Ünlüler takımında ilk aday Cansu'ydu. Gönüllüler takımında ikinci aday Aziz oldu ve üç, dört kimden çıkacak? İşte esas soru bu. Ama önce Aziz'le başlayalım hemen. Dün sizin adınıza en iyilere kadar da çıktığım bir oyun ama kaybettiğiniz bir mücadele. Ve ikinci eleme adayı sensin. Bugün de önemli bir dokunulmazlık.
Evet, bence neyin ne olduğunun ortaya çıkmaya başladığı bir Survivor yaşıyoruz. Özellikle şu zamanlarda. Ee, ağzımla kuş bile tutsam sevgili Murat Ceylan, yaranamayacağım bir takım e, içerisinde olduğumun farkındayım. Bunu dünkü konseyde bir kere daha yüzüme çart diye vurulduğunu gördüm. Ee, takımda bu hafta şöyle konuşmalar dönüyordu. Bu adada, barakada birçok yerde oldu. Arkadaşlar en az iki oyunu alalım. Bir oyunu almasak da olur. Yani muhakkak iki oyunu alalım da gerisi çok da önemli değil. Bu konuşmanın ne demek olduğunu önceki konseyde anlamış oldum. Gönüllüler takımı iki dokunulmazlığı kazanmayı çok istiyor. Çünkü kaybettikleri bir dokunulmazlık için ne olursa olsun, performansı iyi bile olsa yazacakları bir Aziz var. Cepte hazır bir kurşun olduğumu söylemiştim. Bunu bana ispatlamış oldular. Ee, Survivor'da şunun farkındayım. Bir Aziz'den daha tehlikeli bir şey varsa o da sayı alan bir Aziz'dir. Bence bunun takım arkadaşlarım da farkında. Bugünkü oyunu kazanamazsak kendi içlerinde büyük bir çıkmaza girecekler. Çünkü Aziz'i yazdılar, harcadılar. Bakalım bugünkü oyunu kazanabilecek miyiz? Dürüst olmamı ister misin sevgili Murat Ceylan?
Her zaman.
Kendi çıkacağım sayıları almak için her şeyi yapacağım. Ama bugün en büyük temennim Gönüllüler takımı umarım kaybeder.
Aa, olmaz.
Oldu.
Bu olmadı. O son cümle olmadı.
Oldu abi. Fikrime asla karışamazsın.
O olmadı. Aziz, Sen saygı duyuyorum ama olmadı.
Fatih abi hadi.
Yani o olmadı.
Fatih abicim sen neyden bahsediyorsun ya? Şimdi ağzımı açtırma.
Ya tamam.
Tamam Fatih abi. Sen ne olduğunu biliyorum senin de, tamam.
Kim
Neyi biliyorsun Aziz?
Şeyi,
Her yerde konuşuluyor.
Fatih.
Ne öyle her hafta canımı almaya çalışacaklar, bir de yalandan kazanalım istiyorum mu diyeceğim.
Ya şimdi ben Aziz'in isyanlarını anlıyorum.
Anlamıyorsun abi.
Ama anlamıyorsun dersen nankörlük edersin, bu bir. İkincisi ya bak Aziz.
Oynuyorsun abi.
Bir müsaade et Aziz, konusu Fatih.
Yani müsaade edersen ben de söyleyeyim kardeşim.
Evet Fatih, seni dinliyoruz.
Seni yazabilir, herkes yazabilir. Beni de yazıyorlar.
Tabii ki.
Herkes herkesi yazabilir.
Evet.
Ama buraya bench'e gelip kırmızı takımın önünde onlara moral motivasyon yapar gibi İnşallah bugün onlar alır da ortalık karışır gibi. Yani bu normal bir kafanın yapacağı şey değil kardeşim. Ben buna katılmıyorum ha. Diğer düşüncelerinde kendini savunma noktanda saygı duyuyorum. Ama şu son cümlen olmadı. Ben bir takım oyuncusu olarak asla katılmıyorum. Burada kanımızın son damlasına kadar bugün savaşıp üçüncü dokunulmazlığı alacağız.
Aziz.
Yani Fatih abinin isyanlarını biliyorum. Fatih abi bu takımdaki hakkaniyetsizliklerden, adaletsizliklerden, kendi potaya girme riski olduğunda çok bahseden biri. Ama potaya girmediği zamanlarda takımla çok iyiymiş, e, takım arkadaşıymış gibi davranabilen bir isim Fatih abi. Fatih abinin üzerinde çok durmayacağım. Bence ne olduğunu kendi gösteriyordur. Ben şunu demek istiyorum. Ben burada zamanında ünlüler takımı hatırlar. Bu takımdan biri git, e, karşı takımdan biri gideceğine bu takımdan Aziz gitsin konuşmalarının yapıldığı bir takımdayım ben. O yüzden kimse bana yalandan işte sen nasıl böyle konuşursun demesin. Bu takım defalarca, bakın altını çiziyorum, defalarca karşı takımdan biri gitmesin, Aziz gitsin, kendi takım arkadaşım gitsin demiş bir takım. Böyle demiş bir takıma bu konuşmalarım asla yanlış değil. Neden değil? Çünkü ben içi dışı bir bir insanım. Böyle düşünüyorsam Fatih abi gibi kıvıramam, içimde tuttuğumu dışarı vurmadan duramam. İçimde yaşadığım şeyi söylüyorum. Kendi sayımı almak için her şeyi yapacağım. Bu konuda çünkü kendi sayımı almak için hep mücadele ettim. Ama benim temennim bu. Bunun da kimseye hesabını verecek değilim.
Fatih.
Evet. Ben hiçbir zaman hiçbir kimsenin yanına gidip hiçbir kimseye yamanmaya çalışmadım bir.
Çalıştım.
Hiçbir kimseye yamanmaya çalışmadım bir.
Çalıştım.
Her zaman tekim dedim. İki. Bu çok net izleniyor. Üç. Aziz artık kafayı yedi. Dört. Potadan korkan da senden kötü olsun namerttir. Beş. Tamam mı? Ama ben her zaman şunu savunuyorum. Ben takım oyuncusuyum kardeşim. Bench'e geldiğim zaman senle de onunla da samimi olmak zorundayım. Ben bugün dün Özgür hakkında ne düşünüyorsam hala aynısını düşünüyorum.
Ee, Asena hakkında, senin hakkında ne düşünüyorsam hala aynısını düşünüyorum. Çıkınca da açıklamalarımda izleyip Türkiye'ye sen rezil olacaksın Aziz. Tamam mı? Bunu da unutma.
Altı Bozok Yaylası, yedi Yozgat, sekiz Çorum.
Bak. Ha, ha tabii işte bu. Sen busun işte.
Ben şunu demek istiyorum.
Ya sen boş ver ya.
Tamam tamam evet e, suyunu çıkartmayın abi.
Ben şunu demek istiyorum.
Allah'ını seversen. Çok ayıp ettin.
Evet.
Fatih abi e, istediği kadar konuşsun. Ben de neyin nasıl göründüğünün farkındayım. Fatih abi burada e, iki hafta kalabilmek için fısır fısır insanlara gidip e, işte şunu, şunu mu yazacaksın, bunu mu yazacaksın diyen bir karaktersin. İstediğin kadar küheylan kesil. Benim seninle kişisel bir problemim yok. Çünkü neden yok? Neden yok biliyor musun abi?
Peki söyle söyle.
Çünkü buradaki birliğin beni yedikten sonra yemeye çalışacağı ilk insansın.
Söyle. Ya insan tamam peki. Tamam.
Bunu
Aziz ya öyle
Bir
bil, buna göre konuş.
el hareketleriyle yaklaşmıyoruz birbirimize.
e, ben şimdi e, Aziz önce parmaklar olmasın
Tamam Fatih tamam ben yaptım uyarıyı.
Tamam abicim, özür dilerim saygısızlık olarak algıladıysan.
kardeşim, tamam mı? Canımın içi yapma bir. Ha yapma. İkincisi <laughs> şunu söyleyeyim. Bana şuradan bir kişi bak bir kişi çıksın desin ki abi sen geldin bana kimi yazacağını da kimi yazmayacağını da şunu mu yapalım diye desin. Ben şimdi yarışmayı terk edip giderim.
Dediler. Önceki haftalarda
Bu kadar basit.
Peki var mı öyle biri?
konuşuldu ya.
Böyle bir şey yaşandı mı takımda?
Varsa söylesin kardeşim. Ben kim?
Ben bir şey söyleyeyim.
Kimseye gelip böyle bir şey talep ettim mi kardeşim?
Sen misin Alper?
Önceki haftalarda o bunu konseyde
Ettim mi kardeşim? Ettim mi?
Tamam.
söylediler zaten.
Arkadaşlar çok bağırıyorsunuz.
Ettiysem ya yapmayın ne olur. Bak yarışma tabii ki belli stratejiler üzerinden gidecek. Tabii ki e, yakınlaşmalar olacak, konuşmalar olacak. Ama e, sen de elini vicdanına koy. Bu suçlamaları atarken belki bu suçlamaları atacağın en son insan benken direkt bana yapta yapıyorsun.
Sen de ne?
Canın sağ olsun. Bak en son adamım, her zaman söylüyorum. Potadan asla ve asla korkmadığımı sana defalarca söylemişimdir. Ben buraya bir iki hafta fazla kalmak için gelmedim. Bunu her zaman söylüyorum. Zaten bunu da ispatladım. Herkes de görecek. Burada bir iki hafta kalanı da kalmayanı da herkes görecek. Ben herkesle burada potaya çıkarım. Sonuna kadar da gideceğim. Gittiğim yere kadar. Ha, ayrılmam gerekiyorsa ayrılırım. Ama bu şekilde insanları lekeleyerek değil.
Tamam. Teşekkür ederim. Alper, körüklemeyelim ama varsa enteresan bir şey onu dinleyeyim.
Yok. Yok, hiç körüklemek istemiyorum aslında. Şöyle bir şey, ben artık hani bu Aziz'in yaratmaya çalıştığı kaostan iki aydır gerçekten sıkıldım. Şimdi burada da hani temennisi bizim kaybetmemiz zaten. Ki olabilir, hani benim de temennim onun gitmesi hakikaten.
Değil mi? Evet.
Karşı takımdan birisi gideceğine hakikaten Aziz'in gitmesini isterim. Ee, benim takım arkadaşlarımdan şöyle bir ricam var. Eğer bugün kaybedersek lütfen beni yazın. Ya ben gideyim ya Aziz gitsin. Ee, umarım hak eden burada kalır. Ama ben artık bu arkadaşla aynı havayı solumak istemiyorum. Ve umurumda da değil, hani cevap falan vermek için değil. Gerçekten burada daha önce de konuşmadık. Bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum.
İsteyen beni yazsın ve ben beni potaya soksun. Eğer ki bugün kaybedersek tabii ki elimizden geleni yapacağız. Hiç sıkıntı yok. Ama ben artık hani bu arkadaşla daha fazla bir arada vakit geçirmek ya da onun o gereksiz şov işte şeylerini, manifestolarını vesaire dinlemek istemiyorum. Benim Survivor hayalim içinde Aziz olan bir takımda değildi açıkçası. Ve o yüzden e, buna bir son vermek istiyorum. Belki de ben giderim, o izleyicimizin takdiri. Bunu söylemek istedim.
Tamam, tamam.
Çok kısa. Ee, Alper'in bu açıklamalarını asla samimi bulmuyorum. Samimi olmama gerekçemi de söyleyeyim. İnsanlar buna kanaat getirsinler. Alper bana az önce karşı takım için e, gitmemi istemeyecekleri bir oyuncu olduğumu, bunun sebebinin de büyük ihtimal oyun kaybetmemden dolayı olduğunu söylüyor. Alper'e şunu hatırlatmak isterim. Son bilmem kaç oyunda sıfır çeken bir Alper var takımda. Karşı takım için ben avantajsam Alper de avantajdır. Yani seri halinde sayı alabilen bir oyuncu değil. Ee, şu anda da zaten kadınlar dokunulmaz. Bugünkü oyunu kaybedersek bir zahmet Alper'i yazsınlar, potaya koysunlar. Neden bunca zaman yazılmadı? Menfaat birlikleri vardı. Bunca zaman yazılmayan Alper şu konseyde zaten kaybedilirse yazılması gereken bir isim. Bu hakkaniyet için gerekli olan bir şey. Alper bunu şu an başka bir yere çeviriyor. Ama benimle arasında bir husumet bile olmasa bu hafta benden sonra veya benden önce de olabilirdi. Yazılması gereken isim zaten Alper.
Aziz doğru söylüyor. Bu, bu arada hani son birkaç gündür hakikaten sayı alamıyorum. Bununla da ilgili canım da sıkkın yani, ne yalan söyleyeyim. Ee, ama ben zaten geçen hafta e, son sekiz oyunun sekizini aldım. sekizi sekiz yaptım. Ondan önceki e, yani benim sadece geçen haftam Aziz'in bütün Survivor hayatındaki sayılarına bedeldir bu arada. Yani şu an sadece kelimelerle şov yapıyor. Ee, ama hakikaten de ben de çok iyi performans sergilemiyorum. Hani burada zaten ya, performansa göre eğer ki oy veriliyorsa tabii ki benim de yazılmam gerekiyor olabilir. Performansımı geliştirmek için elimden geleni yapacağım. Sadece şunu söylemek istedim. Hani Aziz öyle birkaç oyun aldı. Dün de performans çok iyiydi. Ben de onu tebrik ettim. Ee, bu tarz şeyler kalıcı umarım olur. Umarım performans çok iyi olur. Ee, ama öyle hani sevinmesin öyle üç tane sayı aldı diye. Onun şovunu yapmasın şimdi iki gündür yani.
Tamam, teşekkür ederim. Bazı belirgin durumlar var. Survivor'ın neredeyse başından beri yazılan bir adayınız var. E, onda pota yorgunluğu vardır, zihin yorgunluğu var. Tabii olabiliyor. Fikir ayrılıklarını düşürüyorsunuz ki çok normal bunlar yani zaten. Takım içinde bir kaos olduğu kesin. Ve bu huzursuzluğu da aşmak tekrar sizin elinizde. E, ama bugün e, her birinizin yaptığı açıklamalar tabii enteresan. Bu dokunulmazlığı ne yapıp yapıp kazanmaya bakmanız gerekiyor rakibiniz gibi. Çünkü ikinci dokunulmazlık Kaybedildiği anda iki tane aday demek. O yüzden birleşmeye de sayılı haftalar kala böyle bir durumun içine düşmeyi tabii ki istemeyeceğinizi düşünüyorum. Bu arada izleyicilerimiz Gönüllüler takımına baktığında Batuhan'ı göremeyebilir. Kendisinin ufak bir rahatsızlığı var sevgili seyirciler. O yüzden doktor kontrolünde bugünkü mücadelede yer alamayacak. Bu bilgiyi de paylaşalım. Ee, Ünlüler takımına dönüyorum ama e, maalesef ilerlememiz lazım. Son dokunulmazlığı kazandınız. O yüzden keyifler yerinde. Sadece Cansu seninle konuşayım. Adaysın ama rakibinizden de bir aday çıktı. Üçüncü ve dördüncü adayın sizden çıkmasını istemiyorsunuz. Tabii ki çok önemli bir dokunulmazlık.
Ben büyük bir şok yaşadım aday olduğumda. Gerçekten. E, adaletsizlik olduğunu düşündüğüm için de bu beni e, kırılmama sebebiyet verdi ve bunu konuştuk. Takımla da konuştuk tekrar tekrar. E, dün konseyde de konuşuldu. Hatta dün konseyde Gönüllüler Takımı dahi bana e, hak verip e, beni savundu. O yüzden oyun öncesi bu konuyla ilgili başka bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü moral motivasyonumuz çok yerinde. Dünkü dokunulmazlığı kazandık. Bunun için de mutluyuz. Ben e, dün de elimden geleni yaptım. Çünkü ben bir takım oyuncusuyum. Takımım için dün de elimden geleni yaptım. Bugün de elimden geleni yapacağım. E, çünkü takım arkadaşlarımdan birini daha yazmak istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.